Evet arkadaşlar, sıkça sorulan bir soru. Çok merak edilen bir motosiklet var. SRK 125. Bunun bayağıdır inceleme videosunu çekmeyi düşünüyordum zaten. Benim arkadaşlarımda da vardı kullananlar. Geçenlerde bu motosikleti inceleme fırsatı buldum. Gerçekten arkadaşlar alınabilecek bir motor değil. Yani bunu tanımıyoruz ha. <laughs> Kim bilmiyoruz. Marka kötülemek için tutulan bir ajan olduğumu söyleyebilirsiniz. Başka bir şey söyleyebilirsiniz. Şöyle yapın. Benim kanalımda eski videolarım da var. RKS R250 incelediğim ve SRK 250 incelediğim videolar. Onlarda herhangi bir şekilde bu motoru kesinlikle almayın gibi ifadeler kullanmamıştım. Ama ilk kez, ilk kez bu motor için diyorum ki SRK 125 almak gibi bir niyetiniz varsa almayın. Bu motoru bırak abi. Şimdi hadi incelemeye geçelim. Daha doğrusu sürüşe.
Bu motoru neden önermiyorum? Neden almanızı istemiyorum? Evet, bundan bahsedeceğim. Ben ciddi olmayan motorcu. Bugün sizlerle beraber SRK 125 inceleyeceğiz. Motorumuz arkadaşlar biliyorsunuz RKS'nin QJ motordan alıp kendi bünyesine kattığı, ancak kendi bünyesine katarken de frenlerini ABS'den CBS'ye döndürdüğü, özelliklerini düşürdüğü bir motor. Ama yine de temel olarak birçok şey aynı. Yani motor yine aynı bloğa sahip. Yine görünürdeki birçok şey aynı, bir farklılık yok. Ancak tüm bunların ışığında bu motorun 2024 modeli de, 25 modeli de, 23 modeli de fark etmez. Hepsi için genel bir inceleme olacak aslında. Ben videolarımda kolay kolay bir motoru almayın demem. Açın izleyin. Açın izleyin. Benim TVS Rider inceleme videom var. R25 inceleme videom var. RKS R250 inceleme videom var. Hiçbirinde de sizlere bu motoru kesinlikle almayın demedim. Ama bunu ilk kez diyeceğim. Bunu ilk kez bu motorda diyeceğim abi. Bu motor gerçekten alınabilecek bir motor değil. Bak vites atıyorum. 5. vitese kadar geldim. Hala daha şu devirde titreşim alıyorum. Vites 3'teyken, 4'teyken neredeyse her viteslerde şu anda olmak üzere deli gibi titreşim alıyorum. Motorda parça yok. 130 bin liralık bir motordan bahsediyoruz bugün sizlere. Gerçekten bu motorda parça kalitesi namına hiçbir şey yok. Peki bunu biraz daha açalım istiyorum. Bakın bizim bu motoru incelediğimiz arkadaşımız kendisi ufak bir kaza geçiriyor. Geçirdiği kazadan sonra gidonun şu kısmı kırılıyor. Önüne de bir grenaj kırılıyor. Bir de sinyal kırılıyor. Şimdi bizim arkadaşımız hemen gidiyor parçaları sipariş etmeye. Yetkili servise, bayiye. Diyorlar ki stokta yok. Elimizde yok. En son dayanamıyor. Bak bu kaç kişinin başına geldi ben sayamadım artık. Bana çok insan yazıyor bununla ilgili. Bize parça sağlamıyor. Ben kaza yaptım diyorlar. Özellikle gidon parçalarında. Özellikle gidonları hiçbir şekilde abi size göndermiyor adamlar. 6 ay gidon bekleyen adam biliyorum. O da bizim Arda kardeşimizin yaptığı gibi. Bak Arda kardeşimiz de gitmiş. Kaynakçı da kaynatmış.
En son böyle çözmüş yani. İnsanlar artık motorda parça bulamadıkları için alternatif üçüncü kaynaktan çözümler üretiyorlar. Gidip motorun servisinden bir şey çözemiyorsun, alamıyorsun. Yani bu motoru sana sattıklarında aslında birçok şeyi vaat etmeleri lazım. Bununla kaza yapabileceğini biliyorsun. Onlar da biliyorlar, servis de biliyor. Bir yere sürttün, ettin. Ya bu parçaları değiştirebilmen lazım ama hayır abi. Öyle bir imkan yok. Parçaları bekliyorsun. Ön grenajdaki parça aynı şekilde. Far üstü grenaj olması lazım. O da mesela yok. Bunlar şimdi böyle olurken biz geçtiğimiz ay Arda'nın motorunu SRK 125'i incelemek için buluştuk. Ancak benim GoPro'm sağ olsun mikrofon sesini almadığı için o video iptal oldu. Ben o videoyu paylaşamadım. O videoyu çektikten 2 saat sonra Arda yolda giderken çocuğun vites pedalı kırılıyor. Yani şaka gibi bir olay. Şimdi böyle bir motordan bahsediyoruz. Ben 5. vitesteyim abi. Oturduğum yer öyle bir titriyor ki size anlatamam. Ağır mı konuştum? Belki de ağır konuştum. Ama en azından bu ağır konuştuğum için belki de sizler biraz daha dikkatli olacaksınız. Diyeceksiniz ki lan ciddi olmayan motorcu diye bir adam vardı. Bizi de uyarmıştı. Bu adam belki de haklıdır. Peki diyelim beni dinlemediniz. Olur abi. Baktınız şu an sıfır olarak Racing kategorisinde bir tek bu motor var. Doğru mu? A1 ehliyet için konuşuyorum. Evet. 125 cc'de başka bir motorumuz yok. Bunu aldınız. Tamam. Başınıza neler gelebilir? Biraz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle aldınız. İlk motorunuz olduğu için bazı şeyler sizin için çok büyük bir problem olarak görünmeyebilir. Bu titreşimler sizin için çok bir sıkıntı yaşatmayabilir ilk aşamada. Veyahut top speed olarak sizi üzmeyebilir. Bunlar yaşanır. İlk 2-3 ay cicim ayı olur sizin için. Ondan sonra yavaştan böyle bir rahatsızlık duymaya başlarsınız. Uzun yola çıktın mesela. Yarım saatlik bir uzun yol size eziyet gibi gelir. Çünkü bu titreşim size iyi bir deneyim asla sunmayacak. Bunun garantisini veriyorum. Bunun garantisini veriyorum. Peki diyelim uzun yola çıkmıyorsun. Günde 10-15 dakika şehir içindesin. Tamam. Birkaç ay daha geçer hocam. Bu geçen aylarda bizim arkadaşın bak hiçbir kaza yapmadan, bu sol taraftan bir kazası yok motorun. Yolda giderken vites pedalı kırıldı. Sizin de vites pedalınız kırılabilir. Freniniz kırılabilir. Sinyaliniz bir anda düşebilir. Egzoz bir anda düşebilir yolda giderken. Bunları arkadaşlar yaşayabilirsiniz. Bu motor gerçekten öyle bir motor. Bazı YouTuber arkadaşlar var. Ertan bunlardan birisi. Ertan'a bu motoru verin. Ertan bu motoru öve öve bitiremez. Neden biliyor musun? Sponsor reklam alıyor. E şimdi bu sponsor reklamı alınca siz de izliyorsunuz. Vay motor şekil şukul böyle keyifli falan filan. Ya diyorsun ben bu motoru kesinlikle almalıyım. Alıyorsun. 3-4 ay bir sıkıntı yok. Ondan sonra sıkıntılar başlayınca Diyorsun ki ben ne yaptım? Ben ne yaptım Allah'ım, ben nasıl bir günah işledim? Motoru satamıyorsun, elinde kalıyor. Parça yok, elimizde yok, elimizde yok olayı yaşanıyor sürekli. Bu konularda <laughs> motor alırken dikkatli olun. Güzel motorlar olsa bile parça sıkıntısı olduğunda o da aslında güzel motor olmasının bir anlamı kalmadığını gösteriyor ama bu motor abi direkt güzel bir motor da değil. Bu motor olmaması gereken bir motor. Adam vites pedalı denilen şu ufacık parçayı bile bulamamış. Sinyali bulamamış adam. Hiçbir şeyi bulamamış. Motor dediğin görüntüden ibaret olmamalı. Böyle olduğunda işte üzülüyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Kendinizi üzmeyin. Kaldır at abi. Kaldır at. Evet. Merhabalar.
Bu motor öneriyor musun hocam? Azıcık.
Önermiyorum.
Önermiyorsun. Tamam.
Evet.
Başka ne anlatmak istiyorsun bununla ilgili? Ne söylemek istersin? Mesela yaşadığın sıkıntılar nelerdi bununla ilgili? Parça bulamadın.
Ya parça bulamadık bir.
Hı.
İkinci olarak motor çok güçsüz. Gücüne göre, beygirine göre çok ağır. Acayip ağır. Senin motor mesela kaç kilo?
168 olması lazım.
Benimki de 160 kilo.
Evet.
Aradaki beygir farkını biliyorsun.
Hı hı.
Yani bu beygire bu kadar kilo motoru hani biraz güçsüzleştiriyor, anladın mı? Hantal yapıyor.
CBR 125 aynı cc'de 127 kilo.
Evet.
Aradaki farka bak.
Biliyorum o. Yani insanlar onunla yan bile verebiliyor yani. Niye? Çünkü atik motor.
Aynen. Parçalar çok sağlam değil.
Parçalar aynen, granaj kalitesi hiç yani sağlam değil.
Bu vites pedalını sen kaza yapmadın. Kendi yolda giderken kırıldı.
Ayas'a giderken tam böyle şeydeyken geldikçe yana kendi kendine, burası değil ama şura, şu parça, şurada bir başka bir parça vardı.
Hı hı.
Bunun orijinal şeyi, pedalı.
Oradan kırıldı mı?
Orijinal çubuğu oradan kırıldı. Bildiğin kırıldı ha. Şöyle şuradan kırıldı. Gittik parça uydurduk. Benimki 5000'de kırıldı.
Mesela gidonun burayı da sen kendin kaynattın.
Aynen öyle. Orayı fark ettim.
Parça bulamadın çünkü.
Aynen. Parça bulamadım orayı. Bir de ne oldu? Kaynattım ya bunu, ben sana söylemiştim. Ondan sonra tekrar <laughs> kırıldı. Ondan sonra dedim abi dedim kaynat dedim, kırıldı dedim yaptığın kaynak. Gel dedim şunu iyice detaylı kaynatalım. Somundan kaynatalım dedik. Somundan kaynattık.
Şu parçayı keza bulamadın. O da yok.
O parçayı bulamazsın. Anca onu şeyde çıkartırsın.
Sinyali de bulamadın. 3 boyutlu yazacaksın.
3D'lerde çıkartırsın.
Ya.
Şöyle kişi kaza yapmayacak.
Evet.
Yaptıysa bitti. Bitti, bu motor bitti yani, işi bitti. Ya evinde yatıracaksın ya şöyle git gel gezeceksin falan. Bu motorla öyle yanlamaymış teker falan. O işte saçma sapan şeyler yapamam. Yapılıyor, güzel yapılıyor uzun yolda ama çok yavaş. Çok gitmiyor. Arabalar seni sol...
Titreşim nasıl peki?
Titreşim mi? Titreşim çok fena oluyor. Ayakların arkadaki kişi böyle ayakları tir titriyor. Öndekine çok şey olmuyor da bir etkisi olmuyor ama titreşimden dolayı şu vidalar düştü. Vites pedalının vidaları söküldü düştü. Yemin ediyorum. Ben zannettim kırıldı zannettim.
Delireceğim.
Yolda kırıldı zannettim.
Delireceğim.